Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimi gezdireceğim size. Gördüğünüz gibi burası benim evim. Doğru insan. İlk önce bir üst kata çıkalım. Gördüğünüz gibi burada dans pisti var. La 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 la. Şurası tuvalet. Şöyle. Ay. Gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Party. Şöyle kullanayım da. Evet. Şöyle yataklarım var. Öf, açalım. Açalım. Uy. Yanında fotoğraflar var. Aa, gidemiyorum. Ha. Erdem benim pistimle dans ediyor. Aferin sana Erdem. Neyse, şöyle bebekler için şey var burada. Ondan sonra burayı görseniz şöyle. Burada ekmek falan satıyorum. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi böyle böyle böyle. Şurada şöyle şey var, kazan var. Şimdi yaparım diyorum da yapmayayım. Ya da yapayım ya, sizin için yaparım. Şimdi pembişten bir tane aldık. Şimdi yukarıya çıkalım. Karıştırak. Oğlum karış ya. Karıştı. Tamam. Böyle bir şey oldu, hemen içeyim. Uy. Şurada şöyle evimin. Burada da bir pist var. Arkadaşlar bu arada benim hakkımda bilmek istediğiniz ya da benimle arkadaş olmak isterseniz görüyoruz gibi şurada yazıyor zaten Elifisko 6083. Evet arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.